Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size balık çantamda ne var bunları size göstereceğim. Siz de heyecanla bu videoyu izleyin. Hadi hemen geçelim. Evet, ilk önce küçüklerden başlayacağım. Bundan. Arkadaşlar buradaki kutularda şunlar var bakın. Burada iki tane kırık kancalarımız var şöyle. Şöyle bakın. İki tane kırık kancamız var. Bir de böyle sinek iğnelerimiz var. Şöyle bakın ikili. Yani ben ikili yaptım. Şöyle. Evet, bunu göstermeyeceğim. O çok önemli değil. Bu da benim ilk kutum var. Hemen bunu açalım. Burada silikonları hırsız yapmak için bir tığımız bulunuyor. Şöyle. Buradaysa bir adet şamandıra. Da bununla ben böyle bazen temizlikler yapıyorum. Çünkü bazen şey bile gitmiyor. Yani misina gitmiyor. Bazen böyle yapıyorsun. Evet. Bakın böyle ucuz. Pahalı da değil. Ucuza alabilirsiniz. Şimdi oltamın. Şimdi arkadaşlar bu hangi olta diye sorarsanız hemen göstereyim size. Bakın arkadaşlar bu olta. Şöyle Ufiş'i, Ufiş, Ufiş C üç yüz elli doğru telaffuz ettim. Bakın böyle rahat rahat. Bunu buraya böyle takıyorsunuz arkadaşlar. Böyle istediğiniz yerlere gidebiliyorsunuz. Ee, söyleyeyim, esnek bir kamış. Şimdi zaten içindekileri de göstereceğim. Şunu şöyle bırakayım. Arkadaşlar şöyle oturayım. Arkadaşlar içindekiler şöyle açayım. Şöyle arkadaşlar bizi sekiz gramlık, evet şöyle bakın şurada da yazıyor. sekiz gramlık bir şamandıra karşılıyor. Arkasından böyle e, gezer kurşunlar var. Bir de onun dört, dört gramlık bir şamandıramız var. Bir adet kitapçık bulunuyor. Küçük böyle o fişin. Bir adet de balığın ağzından kancayı çıkarabilmek için bir aparat. Bir adet de dip oltası bulunuyor. Kurşunumuz kırk gram. Hafif. Ama dediğim gibi bu olta doksan da taşıyor, yüz de taşıyor. Rahat uzağa atabilirsiniz öyle. Şimdi arkadaşlar en büyük burada bakın, en büyüğü bu. E, bu arada size göstermeyeceğim böyle iç, içinden. Burada açacağım, teker teker size göstereceğim. Açtığımızda arkadaşlar zil karşılıyor.
Kurşun, gezer kurşun, şamandıra ve bir normal dağ kurşun. Ee, kancalar var, onları gösteremeyeceğim. Yırtık silikonum, e, bu benim şans e, taşım. Bu da yırtık silikonlarım var. Yani ilk taraf o kadar önemli değil. Asıl en iyi yerler arkadaşlar en alt bölümü. Şöyle kaldırdım. Evet. Burada deniz avcılığında kullanılan at çek yapabilirsiniz. Güzel sonuçlar verebilir. Burada arkadaşlar bir adet kendim yaptığım bir döner kaşık. Bir adet arka, iki adet arkadaşlar jiketli ve hırsız, yani jiket hırsızlı, orak kuyruklu. Ee, bunun adını bilmiyorum. Bakın iki tane böyle silikonumuz var. İkisinde de hırsız var. Burada arkadaşlar özel yemim olarak perch ve şöyle geçeyim şuraya. Perch ve turna avlarında kullanılan bir yem. En büyük boy bu arada bu Savage'ın. Şurada yazıyor zaten. En büyük boy olduğuna dair. Arkadaşlar altta çok bir şey yok ama ben bunları detaylı detaylı inceleyeceğim. İnceleyeceğim, size göstereceğim. Arkadaşlar burada sazan yemi. Bu kancaya takıyorsunuz, atıyorsunuz. Benim sonra kendi yaptığım bir, bu acemi için ama bu benim kendi yaptığım bir şey. Yani neydi? Oo, adını unuttum. Bir şamandıra bakın şöyle. Sonra burada bir adet fır döndü bulunuyor ama bu fır döndü büyük ihtimal kancalı. Aynen. Bu direkt dip takım arkadaşlar. Bakın buna bir tane şöyle göstereyim. Bakın burada bir adet fır döndü. Burada bir adet kanca. Şu üstten direkt gezer kurşunu atıyorsunuz. İsterseniz buraya fır döndü bağlarsınız ya da direkt bağlamadan atışınızı yapabilirsiniz. Ee, sonra arkadaşlar kasnaklı oltamız bulunuyor burada. İki iğneli sazan oltası olarak geçiyor. Şöyle bakın ellilik bir kurşun. Şöyle arkadaşlar ister sallama atın. Ama ben bunları daha çok bütün misinasını açıp atıyorum uzağa atabilmek için. Burada bu arkadaşlar şimdi en detaylı inceleteceğim malzemem atçek turna avı yine. Bu yem benim için yani ev sevdiğim yem yani. Bunu ben ilk balıkçılığa başladığımdan beridir isterim. Hoppa. Evet, direkt ben size başını okuyayım. Ee, on beş santim, e, otuz beş gram. Bunun yüz elliye kadar falan gidenleri de var. dört yüz elliye kadar bile gidenleri var.
Evet şöyle. Göstereyim, hatta şöyle direkt göstereyim. sıfır bir Rainbow olarak geçiyor. Kutusunda yazıyor. Dediğim gibi bu en küçük boyları. Buraların arkadaşlar böyle yırtık olma sebepleri bu suda böyle böyle gitmesi. Böyle böyle. Buna ister ağzından bağlayabilir, ister şurada bakın bir tane daha boşluk var. İster oradan bağlayabilirsiniz. Dediğim gibi bu çelik tel. Savage'ın yine çelik teli. Buna iki, iki çift tel takarak ben atacağım. Hiç denemedim. Ee, gittiğim göller çünkü çok sığ göllerdi. Atarsam takılır. Verdik o kadar para diye üzülürüm diye orada atışlarımı yapmadım. Arkadaşlar bu arada bu kutuyu nereden aldım derseniz Decathlon'dan aldım. Decathlon malı. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Ucuz. kırk lira. Her şeyimi alıyor. Zaten kutuda bakın şöyle. Size nasıl göstereyim bilmiyorum ama. Bakın böyle. Böyle hepsi. Hop düşüyordu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz.